Sizi Edith ve Jessica ile tanıştıralım. Jessica, Amerika'da yaşayan bir moda tasarımcısı. Kendi tasarımlarını kendi markasıyla ürettirmek istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor. Edith ise İngiltere'de yaşayan ve e-ticaret yapmak isteyen bir girişimci. Fakat nereden ve nasıl ürün temin edebileceğini bilmiyor. İkisi de araştırmaktan yorulmuş ve çaresizler. Daha doğrusu çaresizlerdi. Çünkü tüm problemlerinin çözümü Netazone'la tanıştılar. NETA ZONE olarak Türkiye'deki elliden fazla giyim tedarikçisi ve üreticimizle istenilen ürünlerin tedariğini sağlayıp adrese teslim yapıyoruz. Ayrıca kendi tekstil fabrikamız sayesinde çeşitli kumaş alternatiflerimizle istediğiniz sayıda üretim yaparak stoklarınızı oluşturmanızı sağlıyoruz. Endişelenmeyin, üretim adedi bizim için önemli değil. Siz de Türkiye'den ürün alıp e-ticaret yapmak ya da kendi markanız adına üretim yaptırmak istiyorsanız artık ürün seçimi, ödeme ve kargo süreçlerini yönetmekle vakit kaybetmeyin. Hemen bizimle iletişime geçin. w w w nokta netacompany nokta com. NETA ZONE sizin için çalışır.